Merhaba, Soudal Soudafoam Comfort kullanıma hazır tek bileşenli kontrollü şişen poliüretan köpük. Patentli akıllı tabanca sistemi Genius Gun System sayesinde poliüretan köpük uygulaması çok kolay ve hassas hale gelir. Ürünün genel özellikleri ve kullanım alanları. Şöyle Soudal tarafından geliştirilmiş inovatif mekanizma sayesinde çok kolay uygulanır. Büzülme ve kürleşme sonrası genleşme olmaz. Mükemmel boyutsal kararlılık sağlar. Tüm yapı yüzeyleri üzerinde mükemmel yapışma özelliği vardır. Mükemmel boşluk doldurma özelliği sağlayan köpük termal ve akustik anlamda yüksek izolasyon değerlerine sahiptir. Kullanılması kolay, tek elle rahat kullanılabilir. Akıllı tetik sistemi ile ihtiyaç kadar kullanılabilir. İlk kullanımdan sonra 8 haftaya kadar tekrar kullanılabilme özelliğine sahiptir. Kapı, pencere çerçevelerinde montaj ve boşluk doldurma amaçlı kullanılır. Uygulandığı yapı malzemesinde çelik kapı, ahşap kapı, PVC pencere, boru geçişlerinde, gaz beton duvar bitişlerinde, çatı konstrüksiyonlarında, boşluk ve açıklıkların doldurulmasında kullanılır. WhatsApp ve iletişim için numaramız 0532 218 41 10.